Akşam gazetesinin manşetinden bir haber getirelim. P K K Y P G'ye son uyarı. Ya boşaltın ya savaşırız. Üçüncü yol yok. H T Ş lideri Golani, terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı Y P G'ye rest çekti. Golani, Haseke ve Rakka için iki çözüm var. Üçüncüsü yok. Ya çekilecekler ya da askeri operasyon. Operasyona biz hazırız ancak kan dökülmesini önlemek için bekliyoruz dedi değerli izleyiciler. Kan dökülmesinin önlenmesini bekliyoruz dedi değerli izleyiciler. Rakka ve Haseke'den çıkmazsanız vururuz diyor. Ve pazartesi günü e, ateşkes ikinci defa uzatılmıştı. O ateşkes bu akşam doluyor. Tabii Türkiye ile Amerika'nın görüşmeleri önemli. Orada tekrar bir anlaşma çıkar mı bilmiyoruz ama eğer anlaşma olmazsa Türkiye burayı vuracak değerli izleyiciler. Daha doğrusu Suriye Milli Ordusu ve H T Ş burayı temizleyeceğini de söylüyor. Hafta sonu da çok şeye gebe. Milli İstihbarat Teşkilatı, terör örgütü P K K'nın Fırat'ın doğusunda yuvalandığı en önemli alanlardan biri olan Kamışlı'da nokta operasyona imza attı.